Öbürüne bakalım.
Hemen. Klarifo. Babam başka kadınlara gidiyorsa sen de başka kadınlara gidersin.
Yani işte nazikçe, despotça falan tanımlamaları var ya bu şeyin. Onları bize tanımlayarak böyle oynasa da böyle yavaş yavaş acele etme. Sahne senin.
Saklanma, gördüm seni. Baktın ne?
Biraz zorlamak istiyorum seni. O yüzden hadi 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 bunları arda arda bağlama. Yap, öbür oyuna geç. Aradaki oyunları gösterdi. Oynamak söz söylemek değildir zaten.
Dünya dönmeye başladığından beri büyüyor, değil mi? Bir sürü şeyler oluyor, bir sürü yerler bulunuyor, insanlar düşünüyorlar.
Seyirciye göstereceğiniz o olağanüstü umut aşılayacak rol kabiliyetiniz. Başka hiçbir şeyin önemi yok tiyatronun içinde. Tabii ki sonra da gelen ahlaki, etik değerler. Değil mi? Kulisimizle, arkadaşlarımızla beraber ilişkimizle, oyunumuza sahip çıkmamızla. Bunların da sizde çok çok fazla olduğuna adım gibi eminim. Şimdi şuradan alalım.
Dün annemizin kollarında yaşarken.
Yeter. Düz yürü. Karşıdan sevgilin geliyormuş gibi yürü. Sevgiline küssün. Düşmanın geliyormuş gibi yürü. Düz yürü. Normal yürü. Artık son virajdayız. Tekrar bir tanışmak istedim, hatırlamak istedim sizleri. Özlem, Bilge, Cemre, Öykü.
Öykü. İris.
Sizi de ulusal bir sanatçı durumuna getirmek için ne gücüm varsa kullanacağımı bilin.